Biliyorsunuz bizim e, geçtiğimiz günlerde de e, favori e, hisse hisselerimiz arasında olan bir şirket. Yani en çok e, beğendiğimiz hisselerden bir tanesi aslında e, gübre fabrikaları.
Evet.
E, bu bakımdan e, önemli. E, şirket biraz e, çözülmesi zor, karmaşık bir durum var burada. E, özellikle de e, hissenin artık ben orta ve uzun vadede e, dip seviyelerinin e, test edildiği kanaatindeyim.
Hı hı.
E, çünkü neredeyse e, yani şu anki fiyatlara baktığımızda yine e, iki yıl önceki fiyatlardayız aslında. Dolar bazı e, hisse geriliyor, düzeltmesini yapıyor aslında. E, ama dediğimiz gibi e, burada gübre fabrikalarını biraz daha farklı bir kategoride e, incelemek lazım. E, özellikle de e, bu şirketin e, rezervleri gerçekten e, ciddi anlamda e, sürpriz denebilecek bir takım sonuçlarla e, karşılaşabiliriz. Pozitif yönlü e, ve bir değer var. Bu değer e, açıkçası önümüzdeki yıllarda e, yeni e, burada e, keşiflerle diyelim, yeni sondajlarla rezervlerin artma söz konusu dahi olabilir. Bunu e, yıllar önce de konuşuyorduk biz. Bunların hepsi bir beklenti aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, bu bakımdan ben e, en kötünün geride kalmış olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum e, bu şirkette. O yüzden dikkat ederseniz e, uzun zamandır e, piyasaya göre ciddi anlamda dirençli, pozitif yönlü e, bu şirket ayrışma eğilimine girdi. E, o yüzden e, işte diyoruz ya, mesela orta ve uzun vadede sizi yormayacak bir şirket konumunda e, burada. Ve e, üç yüzler e, gerçekten çok kritik seviyeler. Buraları geçtiğimiz e, aylarda denemişti. Fakat sonra hızla bir şekilde geri geldik. O yani özellikle de Mart ayındaki o sert düşüşle birlikte. E, ama şimdi bunun tamamını geri almış gibi görünüyor. Bu da iyiye işaret demek. Yani o düşüşün tamamını geri almak e, her baba yiğidin harcı değil, her şirketin harcı değil. Onu söyleyeyim. E, o yüzden üç yüzlerin üzerinde yeni fiyatlar görmeye başlarsak e, yeni hareket alanımız bundan sonra üç yüz dört yüz aralığı olacak.